Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İnnehu hayru nasirin ve mu'in. Değerli müminler, Ramazan ayı tüm rahmet ve mağfiretiyle, bereketiyle bize geldi. Ve bu mübarek ayda Yüce Rabbimiz bizi davet etti. İlahi sofraya davet etti. Bu ilahi sofrada bin bir türlü nimet bulunmaktadır. Ve bize düşen bu başına oturduğumuz ilahi davet üzerine başında oturduğumuz bu sofrada bulunan nimetleri toplamaktır. Şimdi her yapılan amelin bir sevabı vardır veya bir azabı vardır. Sevap ne demektir? Sevap yani mükafat, yani o yapılan amel karşılığında Yüce Allah'ın bir hediye müminlere vermesi veyahut da yaptığı kötü amel karşılığında ona bir ceza vermesi. Yani her amelin bir karşılığı vardır. Şimdi bu ile açılan ilahi sofrada bulunan nimetlerden bir tanesi ki mükafatı, karşılığı Allah katında çok büyüktür. Resulullah Efendimiz'den nakledilen bir namazdır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Ramazan ayında kim ister gecenin başında, ister gecenin sonunda iki rekat namaz kılar ve her rekatta Fatiha'dan sonra üç defa İhlas suresini okursa Yüce Allah yüz bin melek gönderir. Bakın bu o iki rekat namazın karşılığı, Allah'ın hediyesi. Yani bu ilahi sofradan bizim alacağımız, toplayacağımız o nimet işte bu Resulullah'ın buyurduğu şeylerdir. Nedir? Bu iki rekat kılındığında her gece, elbette bazı geceler kılamayabilirsiniz ama en azından mümkün olduğu zaman kılmaya çalışalım hepimiz. Kıldığımızda ne olacak? Yüce Allah yüz bin melek görevlendirecek. Ve bu melekler o kişi için sevaplar yazarlar, günahlarını silerler ve onun derecesini yükseltirler. Bakın, Rahmet ayı diyoruz. Yüce Allah rahmetini ne kadar genişletmiş. Tüm müminlerin üzerine yaymış. Bu ay rahmet ayıdır. Cehennem kapısının kapandığı aydır. Sadece iki rekat namaz ile, bunlar nedir? Bahanedir. Yüce Allah bizi mükafatlandırmak istiyor. Yüce Allah her insanı cennet için yaratmıştır. Asla Yüce Allah hiçbir insanı cehennem için yaratmamıştır. İşte iki rekat sevabın karşılığı, namazın sevabı, karşılığı, mükafatı nedir? Ona yüz bin melek sevap yazacak, bütün günahlarını silecekler ve onun Allah katındaki makam ve mertebesini yükseltecekler. İnşallah Yüce Rabbim bu Ramazan ayı boyunca önümüze serilmiş bu ilahi sofradan en güzel nimetleri almayı cümlemize nasip eyler. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.